Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, arpa ekiyoruz. <clears throat> Part son olabilir diyeceğim de abi bir yandan ee, bir yandan geliyor, bir yandan geliyor. Devamı. Arpayı yirmi beş yirmi yedi kilo ile ekiyorum arkadaşlar. Dur bakayım, yedi kilo geliyor çini. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, dört çinik. Ee, dört çinik yani dört yarım teneke bazı e, arkadaşların tabiriyle. dört çinik ekiyoruz. Ya da yaprak gitmiş ya, inşallah o tıkamaz. dört çinikle ekmemiz kırkın bir ötesi. Zincirlerimizi indirdik, tapanımızı taktık. Şuradan kırkın bir ötesini alıyoruz. Şunu bir tık indiriyoruz. Zincirlerimizi indirdik, yağ şeyimizi taktık. Evet. Şurayı tabii ki takıyoruz. Şöyle müzlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üstün e, seviyeli olmasına dikkat etmekteyim. Şöyle düz olmasına. Çünkü sacların e, yere basışı çok önemli. Ön bazen az basıyor, bazen çok basıyor gibisinden. E, öyle ayarladım. Şimdi arkadaşlar buraya gübreyi çektik. Hayvan gübresini çektik. Yapılmış işlemleri söyleyeyim. Gübreyi ben gazayağının arkasına şey e, neydi onun ismi? Tahta dağıttım. Güzelce ne dağıttım. Şöyle gördüğünüz üzere. Şura bol oldu. Şurada az bir yerim kaldı. Yetmedi gübre. Burası şu şekilde gördüğünüz gibi sap alanı. Ee, nadaslık yerdi. Arpa ektik. Neyse. Ondan sonrasında ne yaptık abi? Ee, tekrar ben güzel gübreyi dağıttım. Ondan sonra arkasından iki sefer kazaya çektim buraya. Kazayandan sonra bir şöylesine ızgara, bir de böyle aykırısına ızgara çektim arkadaşlar. Kebap oldu. Biraz da kurudu döktüğümüz e, hayvan gübresi. Şimdi devam ediyoruz. Bakın başlayışımız önce enine gidiyoruz. Ve saclarımızı bir indirelim.
Önce baş çizi iki tane gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra e, ortadan şu şekilde gideceğiz. Bu şekilde bu şekilde devam. Babamgil de orada tarlanın içine taş da getirmişiz arkadaşlar. E, kepçeyle yüklerken taş da atmışız birkaç tane. Onu atıyorlar. Arpa biraz daha sık ekiliyor arkadaşlar e, bu yörede. Bilmiyorum, sık ekiyoruz arpayı. Her yerde mi aynı artık hafifliğinden kaynaklı mı desem. Kısmet olursa ee, hasat da nasip olur inşallah, hasatı görmeyi. Ama düzledim yani. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Tarlayı düzledim. Bayağı bayağı bir şöyle ızgara çektim uzununa, bir de enine ızgara çektim arkadaşlar. Bir şeye benzedi yani. Çok fazla değil de böyle yavaştan yavaştan kilite basıyorum arkadaşlar. Şuraya dökeceğiz. Ee, burada bizim kiralık arkadaşlar. Hemen yanı. Böyle ince bir parça. Kral orada.
Allah hayırlısını versin arkadaşlar da yağmur yağmadı. Ektik bayağı oldu, yağmur yağmadı. Birazcık sıkıntıya düştük herhalde de Allah hayırlısını versin. Bakalım bir durum neyi gösterecek. Bayağı sıkıntıdayız yani şu anda. Ekinler, buğdaylar şu anda çıktı. Ee, bayağı bayağı oldu yani bir on santimi geçen yerler de var. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Allah'ın dediği olur yani, başkası değil. yirmi yedi yirmi sekiz kiloyla e, ekime devam arkadaşlar. Bakacağız artık e, ne kadar alacağız. Zaten gübre olayı yok bizde bildiğiniz üzere. Gübre olayı bizde e, şu anlık yok. Şu anlık değil, bundan sonra hiç olmayacak zaten. Şimdi arkadaşlar buraya ne yaptık? İki çizgi gitmiş olduk başlara. Yani dönerek gittim de ben. Normalde ben önce bu başlara iki tane üç tane çizgi gidiyorum. Ondan sonra devam ediyorum baştan e, gidip gelmeye. Çünkü burada dönüşlerde kaldırdığım için ben öyle bırakayım. Ondan sonra şey yapayım yok yani bende. Ben devamlı e, başlarda kaldırıyorum arkadaşlar. Saclarla dönmem. E, dönmeme sebebini de size açıkladım zaten.
Buralar ekstra ekilen yerler arkadaşlar. Ekimi bitiremedik. Tam bitti diyoruz. Ee, yeni parça çıkıyor. Tam bitti diyoruz. Çıkıyor. Tam bitti tamam diyoruz. Yine çıkıyor. Yani biz de şaşırdık. Bilmiyorum ki nasıl yapacağız bu işi öyle ya. Orada kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi tarlayı ikiye böleceğiz. Aslında en son ızgarayı böyle değil de böyle çeksek iyi de. Yapacak bir şey yok, sıkıntı yok. Abi burada ne kadar eziyet çektim ya. yetmişle. Bu ızgara tıkandı, gübre altı çıkmıyor. Baksana. Öteki gelmiyor. Baksana koca koca taşları almış gelmişiz arkadaşlar. Şuradan aynı çizgiye düşeceğiz. Hemen aynı çizgideyiz. Ulan var ya bu motor, bu motor bitirim abi ya. Evet arkadaşlar. Unutulanlar da bugün. Ee, söze bak. Şimdi arkadaşlar e, ne yaptık? Size şöyle bir sıralayayım. Önce başımdan geçeni. E, videonun devamı olarak.
Arkadaşlar şimdi arpa ekim videosunda sizlerle birlikteydik. Tamam, çok güzel. Part çektik. Ee, bir part çekebildik. Ondan sonra ne oldu? Abi ondan sonrasında ben ee, kaydet tuşuna basmayı unutmuşum. Kaydet tuşuna basmayı unutmuşum. Abi oradaki ee, çektiğim video yalan oldu. Ha, ben de ne yaptım? Burada küçük bir parçamız vardı. Buraya buğday ekmemiz gerekiyordu. Ben de evde buğdayı tamamladım. Arpa ekim videosunun üzerine e, buğday ekimle devam edeceğiz. Yani hem buğday arpa ekim videosu olacak, hem de buğday ekim videosu olacak devamında. Şöyle buraya yemlik karışık bir cins arkadaşlar. Bunu ekeceğiz. E, gübremiz tabii ki yok şu şekilde. Ondan sonra ne yapıyoruz abi? Videoda sıkıntı yok. Ha şöyle sıkıntı oldu. Arpa ekim videosunun yarısını kaydetmeyi unutmuşuz. Problem yok. Ee, üzerine de devam edeceğiz. Şurada yeşil gözüken ekinlerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi tarlayı kaplamış vaziyette. Aynı zamanda bu tarlayı arkadaşlar şöyle küçük bir parça bir karışıklık nedeniyle burayı ekmediydik. Ee, unutuldu gibi varsayalım. Şimdi bu parçayı da ekeceğiz. Şurada bizim arkadaşlar şu aşağıda gözüken şöyle hemen hemen şu boşluğun bir altındaki yeşillik de bizde. Şöyle bakın arkadaşlar, buğdayımız e, çıkmış vaziyette tamı tamına. Şöyle biraz daha eğileyim sizler için. on numara beş yıldız olmuş. Lakin lakin şuralarda arkadaşlar silindir çektiğim yerlerde bakın. Silindir çektiğim alanlarda boşluklar mevcut. Şu şekilde bazı yerlerde kısmi. O da darbızdan dolayı çok çiğnendiği için e, şu anda tohum çıkamıyor. Ben baktım. Tohum burada var ama bakın. Gördünüz mü bakın. Bakın bir, iki de var daha. Bakın üç, dört, bakın beş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Burada ne oluyor? Tohum çıkamıyor. Bunlar yağmur bekliyor. Sert olduğu için. E, pekidiği için traktörün bastığı yerler genelde. Yoksa boşluk olarak algılamayacağız biz bunu. Silindirin bastığı yerler. Silindir hemen arkasından çektiğimiz için traktörün bastığı yer sertleşiyor. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Tohum çıkmakta zorluk çekiyor.
Şimdi buraya gaz ayağını çekti. Buraya gaz ayağını. Baba birkaç da şu başa gelseydin bak. Aha şuraya. Olsun sen birkaç gel bak, bu şura kalmış gibi biraz daha. Şöyle biraz kestirerek git olmazsa. Şöyle bakın arkadaşlar, tarlayı tamamen kaplamış durumda. Gübresiz ekim. Gübresiz ekim. <laughs> Yani şey yapmayın arkadaşlar. Şu taşı da neyse sonrasında alayım. on numara beş yıldız e, ekin çıktı. Şu anda bir yağmur, acil bir yağmur bekleniyor arkadaşlar. Mübarek telefonda gösteriyor gösteriyor. Ee, yağmadı. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı bakayım. Bakın şurada bir açığımız kalmış. Açık değil. İşte şu teker basıyor arkadaşlar buraya. Teker bastığı için taş gibi. Hemen arkasından bir şey silindiri erken çektik. Aslında silindiri erken çekmeseydik e, o iş tam olacaktı. Da da hayırlısı, yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah'ın dediği olur. Şu şekilde arkadaşlar tarlayı tamamen e, zapt etmiş vaziyette. Problemimiz yok çok şükür. Güzel ekim yapmış olduk gübresiz. Uf. Hemen arkadan mibzerle <clears throat> devam ekeceğiz. Son ekim arkadaşlar. Yani büyük ihtimal hep son son diyorum da. Yani bu tarla kesinlikle son bu kez. Şöyle. Heh. Yoruldum bir oraya bir buraya. Şu otları söktü bakın. Otlar gitti. Şöyle. Çaprazına gittiği için otlar sökülüyor. Süper. Şimdi gelin hemen gidelim. Şeyimizi ayarlayalım. E, mibzerimizi. Oo, şuna bak. Burayı arkadaşlar pullukla sürdük tabi beşinci ayda. E, hatta videom da var burada. Sürdük, sürdüğümüz şekil kaldı. Ne kazaya ne ızgara ne bir şey. Hiçbir şey uygulanmadı buraya.
Mis. En az yeter yani. Bugün e, bugünkü kurallarda anca bu kadar yani, açıkça söylemek gerekirse. Hemen abi buğday çizelgemize geliyoruz. otuz iki. otuz ikinin bir diş altı yirmi sekiz kilo, yirmi yedi kiloya ayarlayalım. Yoruldum, yoruldum. otuz ikinin bir diş altı. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yirmi yedi yirmi sekiz aralığında Bismillah diyoruz. Hemen mandal açacağız önümüzlere. Haydi bakayım bismillah. Bura küçük parça olduğu için dönerek de ekebiliriz. Sıkıntı yok. Çünkü zaten küçücük bir parça arkadaşlar sonucu itibariyle. Ama e, niye boş dursun ki? Boş durana kadar şunun yanında bak bir tarla oluyor. Biraz ayaklarda toplama yapıyor arkadaşlar. Sonuçta toprak hemen ee, şey yapmadığımız için, tam işlenmediği için biraz da nemli kalıyor. Hemen toplamaya başlar gibi oldu. Ama biz ne yapacağız? Bir tık kaldıracağız mizeri.
Lan arkadaş bak ters diye görüyor musun? Şeyde tapanı da bıraktım da geldim eve ha. Tapanı bırakmasaydık daha düz olacaktı. Daha bir e, güzel sistem olacak. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Şimdi video bu kadar olsun arkadaşlar. E, açıklama mecburiyetinde kaldığım için sizlere bu videoyu çektim. Hani arpa videosundan dolayı tak diye video baktım, tak diye bitti ha. Böyle bir şey yok. Açıklama yok, bir şey yok. O yüzden e, özür dilerim hepinizden. Arkadaşlar böyle bir sıkıntı oldu. Onu da anlatmak amacıyla bu videoyu tekrardan başlatıp devam ettirdim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ee, TikTok'tan takip için Levent Özel altmış altı. Ee, Facebook'tan takip için arkadaşlar Levent Özel ee, yazarsanız orada ben çıkmış olurum. Herkesin <laughs> ürünü bol bereketli olur inşallah bu sene. Cenab-ı Allah şöyle güzel bir yağmur verir. Ondan sonrasında e, köylü kalkınır arkadaşlar, canlarım. Allah'a emanet.